Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta uzun zaman sonra tekrardan obby oyunlarına giriş yaptım. Uzun zamandır obby videosu gelmiyordu Roblox'ta. Ben de dedim neden obby videosu çekmiyorum? Ve dedim artık bir obby videosu çekeyim. Ve işte obby oyunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle spor salonundan kaçmaya çalışıyoruz. Bu videoyu sizden arkadaşlar iki like bekliyorum. Her videomu bundan sonra ya iki like ya üç like isteyeceğim. Zaten her videomda öyle yapıyorum. Ne diyor? Bacaklarını hareket ettiriyor. Yere dokunma yoksa dışarıdasın ne oğlum? Öyle bir söz mü var? Biraz anlamsız bir şey almışlar. Ne Allah senin. Ne oğlum senin yüzünden. Püh. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bin kere burada öldüm. Dedim. <sighs> Dedim bari bin kere öleceğimi bildiğim için buraları bari geçeyim dedim. Hala geçemedim. O yüzden. Ya bu, bu kızın yüzünden ölüyoruz ki. Yarım saattir şu kız yüzünden ölüyorum. Önden önden gitmek için manyak, önden gitsen ne olur? Gitmesen ne olur ya manyak. Bacon sen de biraz hızlı ol ya. Öleceksin şimdi. Lan çık be. Seninle mi uğraşacağız? Oh canıma düşsün, öldü. Bacon sen de öl. Manyak. Hop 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 hop. İşte parkur prosu geliyor. Hoppa. Hop hop. Hop bana. Hop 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 hop. Hoppa. Ne diyor? Bu boks torbalarından kaçın. O kadar da mal değiliz herhalde. Manyak. Dövüşçü sandım bir an biriyle ya. Bekle, bu dev bir şişman adam mı? Kör müsün abi? Tabii ki de şişman adam.
Bir de bana akıl veriyor. Bir tane kaçış videosunda, bir tane şöyle kaçmalı o bir de şöyle yerlere girmesek olmayacağım. Bir tanesinde de bizi bir bir tane o bir kaçış obisinde de biri bizi yemesi olmuyor değil mi? Hay Allah'ım ya. Şuna bak neler yemiş, sandviç yemiş, sosis yemiş, hamburger yemiş, pizza yemiş. Buradan sandviç yememiş, pardon. Ben yanlış görmüşüm. Dat dirirat. Abi şunu neyse kolay en azından bu. Uyan. Adamın iskeletine geldik be. Dananina. Ey, en sevmediğim bölüm burası. Bleh. En sevmediğim tarafa geldik. Burası çok zor. Ve mide bulandırıcı. Iy. Ne ettiriyorsun lan öküz? Adamın şeyine bakacağım derken öldüm ya. Ölüş. Oğlum değmedim. Bu arada daha demin çocuk oynamayıp <laughs> arkaya gitmiş. Oh geçtim. Nereye gidiyoruz? Iy, nereden çıktık şuna bak. Bunun için üzgünüm. Senin özrüne yürü git. Bahane yok. Yüzmeye devam edelim. Ne yüzmesi lan? Bu ne? Ulan buradan bir tane bebek oynasa bebek geçer ya. Hile yapma ve dolaşma. İzliyorum. Ben hileciyim abi. Zaten yapılmıyormuş. Hile yapma diyor bir de ya. Allah'ım ya Rabbim. Bu kız gelmiş ya. Bu kıza çok sinir oluyorum. En azından öldü.
Oo, kaydırak varmış. Yeah. Oo. Biraz yüzek be. Bu çocuk biliyor ha. Emin misin kardeşim? Oğlum buradan değilmiş. Ha, buradan mı gideceğiz acaba? Burada bir yer mi var? Lan buradanmış ya. Ne diyorsun gene? Hey, henüz bitirmedik. Bu engellerin üzerinden atla. Sen de bana emir ver. Emir mi veriyorsun? Spor mu yaptırıyorsun? Obiden mi kaçıyorsun? Belli değil ya. Gerçek diyorum. Obiden mi kaç? Obiden mi kaçıyor? Obi mi yapıyoruz? Emir mi ver ban, bana emir verilmesine konuşamadım. E, ba, o buradan kaçmaya mı çalışıyoruz? Bana emir versinler diye mi geldik? Spor yapmaya mı geldik? Belli değil ya. Neyse gelin diyorum. Uzun zıplamayı temizlemeni istiyorum. Eğer yapmazsan başarısız olacaksın. Uzun atlamada lan oğlum ben size sandım oradan buraya atlayacağım. Uzun atlama falan sandım. Sadece koşuymuş. Bu ne be? Yavaş gidin lan hayvan ol hayvanlar. Helikopter var. Gene ne diyorsun? Helikoptere bin. O ne lan? Gitme zamanı. Orada bir şey bir şey yazamamış. Er orada galiba paraşütü paraşüte dokunun ve zıplayın. Bu mu lan paraşüt? Bu mu paraşüt? Aman atlıyorum ben. Geronimo. Aa bitti. Ama çok hızlı bitti. Ben saymıyorum. Yeni bir obi seçeceğim o yüzden arkadaşlar. Sıkıntı olmaz inşallah sizin için. Hemen buradan şu obiye geçelim. Çünkü çok kısa sürdü. Yani gerçek diyorum, çok kısa sürdü. Ben izin vermem. Ben bu obiyi biliyorum sanki ya.
Aa! Bir saniye arkadaşlar, ben başka bir obby seçip geliyorum. Arkadaşlar obby bulamadım. Ben de dedim yapacak bir şey yok hocam. Murder gireyim. Hem uzun zamandır işleri biliyorsunuz ki Murder videosu da gelmiyor. Ben de dedim bari Murder Mystery videosu şey yapayım. Masum olduk bu arada. Uzun zamandır çekmiyoruz. Hadi dedim Murder Mystery olsun. Özledik ya. Özledik, Murder Mystery özledik. Bu arada arkadaşlar e, benim aklımda şöyle bir şey var. Özel güçlerden görünmezlik özelliğini ya da X-ray özelliğini alacağım. Daha karar veremedim ama yani şey e, görünmezliği çok istiyorum. Görünmezliği alacağım. Ve arkadaşlar ben efekt almıştım buradan, bakın. Bu efekti aldım. Bu efekti almıştım. Hatta envantörden bakın efektler. Bakın hatta ben bunu takmıştım. Şimdi daha bir geliştik mi orada? Kesin katil, kapat kapıyı. Hala katil bu arada kendisini belli etmedi. Aman iyi ulan. Ulan bir dolarcı kalmışım. Ne yazdı ona? Bir saniye lan, ben bir şey yazacağım. Nasıl yazılıyordu ki? Böyle mi yazılıyordu? Böyle miydi? Neyse arkadaşlar hatırlamıyorum. Oha oha. Oha lan hayvan herif. Yavaş. Yavaş öldür yavaş. He anladım, gene biri hile açtı, onu öldüremiyor. Şu Murder'da hilesiz oynayan yok aga. <gasps> Öldürecek biri yoktu deme. Maymun. Gebeş maymun seni. Katil olduğunu başta anlamıştım ki ben bunu. İyi, bunun bir de noob kılıcı var ya, bıçağı. Boklu. Öldürecek başka birini bulamıyorsunuz. Geliyorsunuz beni öldürüyorsunuz. Ayıptır lan. Yemin ediyorum ayıp lan. Orada öldürecek başka biri yok mu? Hayvan ola hayvanlar. Al. Orada o kadar şerif var. Şerifi öldürsen ilk önce maymun. Kaybettim zaten. Ee, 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 Nerede? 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 Bana ne bırakmayacağım bir şunu gel lan lan. Nerede? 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 Gel şimdi. Hadi katil gelsin. Manos. Bir kere de katil gelsin ya. Bıçağımı değiştireceğim ben bu arada. Katil de var mı? Tatil pardon. Tatil de yoktu. O zaman kaçış. Ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> Ne yapıyor oğlum bu? Ya da arkadaşlar kırmızı mı takalım? Ya da bu kalsın mı? Bu kalsın ya. Ya da yok. Ya da kırmızıyı taktım gitti. Ama bak şu da güzel ha bak. Sezon birdeki de güzel. O zaman ben bunu taktım gitti ya. Bu takılı kalsın. Bu şu bıçağın güzelliğine bak. Aa. Aa, katil. Başlar başlamış iki dakikada. Kim lan katil? Benim kamera özelliği ne olmuş?
Oyun başlayınca açamam galiba. Katil yanımdan elli kere geçti. Beni öldürmedi vallahi, bak orada. Ay, ya uzağımdan nasıl öldürdü? Uzağımdaydı ya. Ve ayrıca ben onun yüzüne kapıyı kapattım. Nasıl ölüyorum? Şerif bu ama elinde silah yok. Yani elinde silah olmadan sıkıyor. Bunun kafası yok, yüzü yok. Ne kazandı. Bir daha. Ben bir katil olayım, siz bittiniz. Burada katil olmak isterim. Burada çok güzel öldürürüm. Başlıyor, ne olur katil olayım. Hadi bir katil gelsin. Masum geldi. Katil. Masum da hiçbir şey yapmıyor ki. Görev mörev yapmıyor. Bok bok geziyor. Hadi böyle görev yapma falan olsa masumun. Tamam. Tamam diyeceğim de. Görev yapması falan yok yani. Ve ayrıca ben katili görmedim. Hile var. Bana ne, saymıyorum onu.
Lan bıçağa bak be. <laughs> Birine bu arada takas atacağım. Arkadaşlar takasım. Hadi bir takasımı kabul etsin. Bu çocuğun da bir tanecik bıçağı varmış. <laughs> Venom. Ana arkadaşlar. Buralarda Buralarda birkaç dakika keseceğim. Bir saniye oyuna birisi geldi. Söylemişim. Evet arkadaşlar. Daha deminki turda öldük bu arada, haberiniz olsun. Ve o tur bitti. Ulan aynı anda mı öldünüz? Çüş. Aha burası seçildi. Ağlayın bebeler. Aha. Burası oldu. Ağlayın. Ağlayın, ağlayın, ağlayın. Manyak adam dibime girdi ya. Oh, what's good good. Arkadaşlar odaklanmaya çalışacağım. Odaklanmadan yapamıyorum katili. Katil. Çok güzel bir espri. Şurada bir bıçağı çekeyim mi lan? Bir bıçağı görüyorum. Bıçayım. Ne öyle? Burada biri var mı? Yokmuş. <gasps> Şerifmiş. Lan bu hileci.
Haritadan attı benim oy. Bak ya. Of! Mal! Haritadan attı ya. Hileci var oyunda, ben server değiştireceğim arkadaşlar. Hileci var, hileciyle oynanmaz. Bir de şerif günü kurtarmış, vay şerif. Abi hileci var, ne yapayım? Hileciyle oyun mu oynanır? Şuna bak ya. Bir de gelmiş kazandı ya. Ölmedi bir de. O kadar kestim kestim ölmedi. Aynı server değil değil mi? Ne olur olmasın. Dur bakayım. Oh değil, tamam. Ama ben bu videoyu burada bitirecek arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.